Oh my god. My P C. Oh my. Oh my P C. Benim bilgisayarım ne? Muslimam mı? Muslimam kim lan? Muslimam mı? Musti. Ha, an, unuttum ya. Ya benim beynimde bir sorun nerede Musti? Onun için ben unuttum ya seni, boş. Ben beyinde zeka yok ve hastayım arkadaşlar. Hasta oldum. O kadar hastayım ki öl... Versen o videoyu attın ya senin an... Şaka lan şaka. Şaka kanka şaka şaka. Şaka de... Hasta oldum, ona üzülüyorum ya. Video gelmiyor onun için arkadaşlar. Söyleyebilirsiniz. İsteyenlere söyleyebilirsiniz. Video gelmeyecek onun için. Birazcık gelmeyecek. Mesela kontrabas gelmeyecek. Bersan kanka e, kontrabas kolay çekiliyor ya. Çekebilirsin istediğin zaman yani. Bana söyle çekmek istediğin zaman ben yaparım, yardım ederim yani. Veya ben yaparım, sana yollarım, sen paylaşırız. Yayın. Oh my P C, oh my P C. Oh my P C, oh my P C, oh my P C. Şakaydı o bağırma. Şakaydı. Şaka kanka, şaka şaka şaka. Beyler ne oynuyoruz? Skibidi tuvalet mi yoksa Creeper mı? Aga uyku. Şaka kanka, şaka ya şaka. Funny komik arkadaşım ben. Komik arkadaşım ben please mi? Ne dediğini anlamadım ama. Abi vallahi özür dilerim. T-Tubers yemin ederim öz... A, ulan profiline bakmayı unutmuşum çocuğun. Tövbe, aklıma çok kötü şey. Roblox'u mu? Roblox'u uzaydan açtım kanka. O Roblox'u uzaydan açıyorsun. Çok kolay. İnanılmaz kolay. Kilotlu ekmekten bile daha kolay.
Sadece beş kez osuruyorsun, bitiyor. Bir de limonlu kaka yapıyorsun. Yani bayağı kolay senin için. Bana göre bayağı zordu. Ne? Çıkırma V P N açarken bir sıkıntı... Ne? Ne diyorum? Birisi bir şey daha yazsa anlayacağım da bunun ne yazdığını. Birisi spam atsa azıcık. Chat birisi spam atsa. Dersen kanka bir spam atsana azıcık. Göremiyorum ya. Telefonun ekranı kırık da ondan göremiyorum. Yo ne alakam? Ne sıkıntısı? V P N açar. V P N açarken kilo da iyi yiyorsun. Tamam ooo. Atma atma. Atma atma atma. Kankam. Blur skin. Senin e, güzel bir Türkçen var mı veya güzel bir zekan? Varsa çok güzel şeyler başarırsın. Ama şu an e, zekanın olmadığını anladım. Roblox'u nereden yüklüyoruz diyorsun. Roblox, Roblox'un Roblox'la ilgili bir sürü şey söylüyorum. Bana gir, bana gir, bana gir. Ya başlama o giriyor. Sınım, sınım. Sıvı. Hayır, wind gelen mi? Hayır, wind. Hangisi o? He, sen niye kiloda dönüşmüşsün kanka? Niye kilot gibi karakter? Şaka. Şaka kanka.
Kanka, kanka, Rob, kanka, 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 kanka Roblox, Roblox açılma, Roblox açılma, ne olur açılma, lanet Roblox. Arkadaşlar Roblox açılıyor. Kanka, kanka,
Selamünaleyküm. Bu anan nerede?
kanka Roblox açılmış, canımı gülüsün Roblox açmış. Benim internetim mi gibi bana mı öyle geliyor? Rob Ulan oyuna üç saattir giremiyorum ya. Miyala kimim? Yok ananın o V P N'i bu. Kankam. Var ya Suriye'den aldım ben bu V P N'i. Suriye abiler bana petrol de verdi azıcık. O petrolü aldım senin kafandan aşağı döktüm. Anan nerede? Anan nerede? Girdin kanka. E kesin girdim kanka. Ekranda var ya. Ekranda P U B G Mobile açık şu an. Ya kanka şu Emine anlamadım. Banlasana şu Emine. Cugu mugu diyor, tövbe aklıma çok. Lan oyuna giremiyorum ya, bu şaka mı? Kanka bu şaka mı? Ben oyuna giremiyorum. Bu ne lan? Emin ananana. Cu yok mu cu mu? Aga şu ikisini banlasana ya. İkisi de Türkçe bilmiyorum. Mal mal şeyler yazıyor. Cü mü yok mu? Anan yok mu? Tövbe tövbe ya. Tövbe ya Rabbim. Aga ben bir yayını kapatıp tekrar gelsem olur mu? Yayını kapatıp tekrar geleceğim. Bu ne? Sokacağım ya böyle yayını. Aga Roblox'a giremiyorum. Şaka mı bu?
Der git kodumun blue screen'i senin ananın amını helal sikeyim. Kanka sen de yapmana gerek kalmadı amına koyayım. İki saattir Aa, bakıyorsun ama. Ha, ben banlıyorum amına koyayım. İyi. Üç saatte banlıyorsun sen onu. Ben gidiyorum banlıyorum bunu ya. Ben gidiyorum banlıyorum bunu ya. Bu sayede izlenme kasamıyorum. Ananın amını kasamıyorum. Mala bak amına koyayım. Kendisini bir şey sanıyor. Biz kim sanıyor amına koyayım? Biz kim sonraki sanıyor kendisi. Mal amına koyayım ya. Senin de ananın amını sikim. Orospu çocuğu. Sen de o dedeni sikim amına koydum. O dedeni alayım. Pamuk şeker gibi sikim. O çift kalem aç gibi sikim amına koydum. O dedeni sikim. Senin de o babanı sikim. Amına koydum orospusu. O dedeni sikim. Sen güzeldi. Güzel banını yedin Icardi. Ağla burada otur zırla amına koyayım. Yok oyun girmiyor girmiyor. Amına kodumun Roblox'u senin ne oldu amına koydum ya. Sokacağım Roblox'a ya. Yayın açar açmaz Roblox sikildi amına koyayım, girmiyorum ben ya. Aga ben diğer cihazdan açacağım ya. Aga ben diğer cihazdan yayın açıp geliyorum ya. Sokacağım yoksa bu orospu çocuğu telefonun amına koyacağım ya. Dedesini sikeceğim orospu çocuğu piç telefonun anasının amını ya. Yarrak yarrak açmıyor amına kodumun Roblox'u. Sokacağım ben başka cihazdan.